Herkes kendi yoluna artık.
Hançer gitme dur.
Vermiş.
Annenin umudu biterse tüm aile umudunu yitirir. Bacayı tüttüren, akşamları bir çatı altında toplayan annenin ümididir.
Mukadder, Derya'yı ziyarete gittiğinde bu süreci hem Cemil'i hem de Derya'yı konaktan uzaklaştırmak için bir fırsata dönüştüreceğini açıkça dile getirdi. Öte yandan Derya'nın gerçekte hasta olmadığı, her şeyi bilerek rol yaptığı ortaya çıktı. Akşam yemeğinde Mukadder, Cemil'in geceyi Olga'nın odasında geçirdiğini, ancak aralarında uygunsuz bir durum olmadığını savundu. Derya aniden konağa gelerek Olga'nın üzerine yürüdü. Ortam iyice gerildi. Fırsatı kaçırmayan Derya, Mukadder'e sert bir tokat attı. Derya'yı destekleyenler yorumlara kalp bırakmayı unutmasın. Bu sırada Metin ve Sıla, Cihan ile Hançer'in evliliğini sarsacak bir plan hazırlığındaydı. Cihan'ın artık susmaması ve bildiği gerçekleri Hançer'le paylaşması gerektiği düşünülüyor. Ancak Cihan, bazen insanın sevdiklerini korumak için bazı gerçekleri gizlemek zorunda kalabileceğini söyledi. Hançer ise böyle bir gizliliği asla kabul etmeyeceğini net bir şekilde belli etti. Çok yakında Sıla'nın onun öz kardeşi olduğu gerçeğini ve Cihan'ın bu konudaki rolünü öğrenecek gibi görünüyor. Hançer bir kez daha Cemil'in sözlerine itibar etmedi. Cemil ise hala suçsuz olduğunu kanıtlayabilmiş değil. Hançer karakola giderek kardeşinin ifade verdiğini öğrendi. O an Cihan'ın da karakolda bulunduğunu hatırladı ve kafasındaki soru işaretleri daha da arttı.